Merhabalar arkadaşlar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere pastanede satılan ufak simit şeklinde tuzlu kurabiyelerden yapacağım. Yapımı çok kolay ve pratik. Şöyle yüz elli gram kadar tereyağımız var. Yoğurma kabıma alıyorum. Bir çay bardağı kadar sıvı yağımı aldım. Bir yumurta sarısını ilave ediyorum. Akını biraz sonra kullanacağım. Bir fincan kadar ılık suyum var. Onu ilave ettim. Bir tatlı kaşığı kadar da elma sirkesi var. Onu da ilave ettim. Bir buçuk çay kaşığı kadar tuzumuz ve bir çay kaşığı kadar da toz şekerimiz var. Ve yarım pakette kabartma tozunu ekledikten sonra şimdi bunları güzelce homojen bir şekle gelene kadar güzelce yoğuruyoruz. Tereyağını şöyle güzelce elimizle eritene kadar yoğurmaya devam ediyoruz. üç su bardağı kadar unumu ben eleyip bir kaba aldım ve bunu şimdi kontrollü bir şekilde döküp bir yandan da yoğurmaya devam edeceğim. Unu fazla katmamamız gerekiyor, hamurun sert olmaması için. Şöyle hamur toplanmaya başladığı anda unu dökmeyi kesiyoruz. Şöyle göstereceğim kıvamını, şu şekilde olacak. Evet, gördüğünüz gibi hamurun kıvamı bu şekilde. Güzel, ele yapışmayan yumuşak bir hamur. Şöyle ceviz büyüklüğünde koparıp ince uzun şeritler halinde ufak simit şekli veriyorum. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız teşekkürler ediyorum destekleriniz için. Evet, gördüğünüz simitlerimiz hazır ve şimdi yumurta akına batırıp susamla her tarafını susamlayacağım ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime güzelce diziyorum. Bu işlemi bütün hepsini yapana kadar devam ediyoruz. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlarımın kanalıma abone olması için desteklerini bekliyorum. Evet, şöyle gördüğümüz gibi hepsini hazırladık ve yüz yetmiş beş derecelik fırınımızda yaklaşık yarım saat kadar pişirmeye devam ediyoruz. Ve son şekli gördüğünüz gibi kıyır kıyır ağızda dağılan güzel bir kurabiye. Herkese afiyet olsun.